Bir bütün olsun. Gelinliğinle gel bir kuğu gibi. Sevgini bölmedim.
Gelinliği nereden buldunuz?
Yukarıda kuaförden aldık. Reklamın iyisi kötüsü.
Bu da damat var.
Ay bu da geline nereye taksak bilemedim. Bunu da böyle.
Çekti.
Bugün döner keseceğimize kardan döner kesiyoruz. Ücretsizdir. Herkesi bekliyoruz. Oğlum yap ekmek arası. Oğlum yap. Alıyor musun oğlum? Heh. Çek oğlum. Çek, halka bedava. Çek. Çek oğlum. Hah. Hah. Şimdi böyle biraz ekmek arasına yapıyoruz arkadaşlar. Böyle.